Merhabalar. İyileşmek için yapabileceğiniz yine en güzel şeylerden birisi, mutfağınızda bile yapabilirsiniz ama eğer dışarıda yapabilirseniz muhteşem. Şifalanmak için Uzakdoğu yogası. Bazı temel hareketler çakra dengenizin sağlayacak ve aura yırtıklarını yine dikecek. O yüzden çok önemli. Ağır yaptığımız için enerji akışımızın bütün bedenimize güzel bir şekilde dağılmasını sağlayıp hastalıklı bedenden iyileşmiş bedene doğru geçmemizi sağlayacak. Sadece küçücük bir stresin ne kadar sizde olduğunu anlayabilmeniz için küçücük minicik bir örnek veriyorum. Henüz Uzakdoğu yogası yapmıyorum. Sadece şunu yapın, mutfağınızdaysınız dahi başınızı şöyle sağ omuzunuza doğru yaklaştırın. Ne kadar yaklaştırabiliyorsunuz? Ve şuralardaki sağ omuzlarınızdaki gerginliği hissedin. Şimdi başınızı yavaşça sağ omuzunuzun üzerinde öne ve arkaya doğru getirmeye başlayın. Öne, arkaya, öne, arkaya. Tam omuzunuzun üzerinden başınızı öne ve arkaya yuvarlayın. Bu sizin boyun bölgenizdeki gerginliğinizin alınmasını sağlayacak. Aynı şeyi bunu 10 ve ya da 15 kere en az yapın. Başınız dönmemesine çalışarak. Ve şimdi aynı şeyi sol omuzunuzla yapın ve yine başınızı sol omuzunuzun üzerinden öne ve arkaya doğru yatırarak döndürmeye çalışın. Ve gerginliği hissedin ve gerginliğin nasıl gittiğini hissedeceksiniz. 10 ya da 15 kere yapabilirsiniz. Şifa olsun. Devam edeceğiz.